Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda haftalık açılışları yaptık. Bereketli ve keyifli bir hafta sizinle olsun dostlar. Piyasalarda ise genel olarak bir tatsızlık söz konusu. Yatay ve cansız giden bir piyasa akışı var. Geçtiğimiz hafta haftalık kapanış itibariyle ve bugün haftalık açılışta piyasalar cansız, yatay, hatta bazı alanlarda düşen akışlar içerisinde. Kripto para piyasası bugün haftalık açılışta düşen bir trend sergiliyor. Temel haber akışlarında öncelikle neler var? Biraz bunları konuşalım. Arkasından teknik verilerde piyasalar nereye gidiyor? Önümüzde hangi haber akışları var ve bunun piyasalara etkileri nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle enflasyon verileri bağlamında Avrupa'dan gelen enflasyon verileri vardı. yüzde iki nokta bir enflasyon açıklandı yıllıkta ve bu beklentilere paralel bir veriydi. Bir önceki aydan daha iyi bir veri var Avrupa tarafında. Bunun dışında bugün açıklanan Türkiye enflasyon verileri de aylıkta yüzde iki nokta elli beş, yıllıkta ise yüzde otuz iki nokta seksen yedi şeklinde açıklandı. Geçen hafta Amerikan enflasyon verileri de vardı biliyorsunuz. Amerikan hükümet kapanması nedeniyle veriler bir türlü açıklanamıyordu. Ama enflasyona bir müsaade ettiler. O da beklentilerden daha iyi geldi. Ve bunların dışındaki işsizlik ve istihdam gibi verilerin gelmesi aksamaya devam ediyor. Çünkü Amerika'daki hükümet kapanması sorunu hala çözülemedi. otuz dördüncü gün içerisindeyiz hükümetin kapanması konusunda. Bu tarafta siyasi uzlaşma sinyalleri hala zayıf. Ama yine de Amerikan borsa tarafı pozitif seyrini sürdürmeye devam ediyor. Çünkü Amerika ile Çin arasında yeni anlaşmalar ortaya çıktı. Yine vergi tarifelerinin yüzdesel olarak düşürülmesi gibi haberleri okuduk ve bunun Amerikan borsa tarafını ayakta tutan önemli bir haber akışı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü başka bir önemli haber önümüzde şu andaki zaman diliminde yok. Ve bu mevcut süreçte Senato ve Temsilciler Meclisi'nden geçecek olan bir finansman tasarısı için altmış sandalyelik Senato engeli nedeniyle uzlaşma bir türlü çıkmıyor Amerika'da. Her iki tarafta da bir inatlaşma var. Hem Cumhuriyetçilerde hem Demokratlarda bu inatlaşma devam ediyor. Hükümetin açılması konusu biraz daha uzayacak gibi görünüyor. Bu hafta ufukta görünen bir açılma söz konusu değil. Ve piyasalar tam bir bilmecenin, tam bir belirsizliğin içerisinde sürükleniyor. Görünen o ki altın tarafına olan ilgi yüklemesi önümüzdeki süreç içerisinde yeniden başlayacak. Yani yakında yeniden ve daha fazla altın toplayacakları bir süreci başlatacaklar. Elbette gümüş için de geçerli bu. Ve bu konuları sadece Amerikan hükümet kapanmasına da bağlamıyoruz. Jeopolitik, stratejik her türlü mesele altın tarafındaki ilgiyi diri tutmaya, taze tutmaya devam edecektir ki ülkelerin birbirleriyle olan problemleri bir türlü bitmiyor. Amerika yeni cepheler açmaya devam ediyor. Son Cephelerden biri Venezuela'ydı. Muhtemelen önümüzdeki süreç içerisinde bu gerginliklerin yine artmaya başladığını göreceğiz. İnsanların belki Amerika'da Trump'a karşı hoşnutsuzluklarının daha da artmaya başladığı, Trump'a karşı protestoların artacağı bir süreç karşımıza gelebilir. Çünkü Amerika'da Trump'a olan güven oyunda ciddi oranda bir azalma var. Trump'ın düşmanca tutumları, savaşla ve vergilerle dünyayı tehdit etmesi Amerika'da da hoş karşılanmıyor. Şimdi fazla vakit kaybetmeden önce piyasaların haftalık açılıştaki görünümlerine bakalım. Arkasından trendler nereye doğru evriliyor, nereye doğru gidiyoruz? Hepsinden ayrı ayrı bahsedelim dostlar. Bakınız, öncelikle Amerikan Borsa Endeksi S and P beş yüzde teknik olarak grafiklere baktığımızda uzun süredir devam eden bir yükseliş trendi var. Mart dönemi itibariyle bizim de dahil olduğumuz bu süreçte grafiklere baktığımızda yaklaşık olarak yüzde kırkın üzerinde bir yükselişi Nisan ayı periyodu itibariyle yatırımcıların karşısına çıkarttı. Durduraksız yükselişler devam ediyor ama bu yükselişler global piyasalara da yansımış durumda değil. Çünkü Trump agresif bir şekilde Amerika'ya para çekmeye çalışan hamleler yapıyor. Getirdiği vergiler, yaptığı yeni anlaşmalar, Amerikan şirketlerini korumaya yönelik attığı adımlar Amerikan borsasına ekstra pozitiflikler getiren etmenlerdi. Ama bunun da bir sonucu var. Bu işin de bir sonu var. Ve bu yükselişlerin devam edip etmeyeceğine kanaat getirebileceğimiz nokta günlük seviyede indikatördeki buluttaki kırılımın gelmesi, bozulumun gelmesi olacaktır. Bu bozulumu henüz Amerikan borsa tarafı göstermiş durumda değil. Hem S and P beş yüzde hem de Nasdaq yüzde bu bozulmayı görmediğimiz için global trendin sağlam ve güçlü durduğunu kabul ediyoruz. Tabii biz bunu kabul ederken uyumlu gitmeyen trendler de söz konusu. Mesela kripto para piyasasında benim beklediğimden daha zayıf giden bir trend yapısı var. Yani tüm dünyada piyasalar yükselirken ya da en azından yatay gittiği bir ortamda kripto para piyasası son süreç içerisinde daha da zayıf kaldığı bir süreç geçirdi. Altın ve gümüş tarafı son süreçte yaşadığı düşüş hareketini ise çok normal karşılıyorum. Şimdi o tarafa da bir dönüş yapacağım. Oradaki güncel görünümden de bahsedeceğim. Ama Amerikan borsa ve endekslerde bir problem olmadığını hızlıca gösterip teyit etmek istedim. Dolar endeksinin güncel görünümünü göstereyim. Bakın, doların globaldeki gelişen ve gelişmekte olan ülkelere karşı değerini gösteren diyebileceğimiz en basit tabirle bu endekste doksan altı bölgesinden tepki aldığını görüyoruz. Gelişmiş para birimlerine karşı dolar son süreç içerisinde son iki haftalık zaman diliminde değer kazandığı bir hareket gösteriyor. Ama bulut bölgesini aşamazsa bu doksan altı bölgesi kırılmasıyla birlikte Amerika ve Amerikan dolarında global ölçekte daha da fazla değersizleşmeyi konuşacağız. Çok basit ölçekte takip ettiğim iki basit alan içerisinde hareket ediyor burası. Burayı önümüzdeki süreç içerisinde güncelleyeceğim. Bu söylediklerimi, bu işaretlediklerimi unutmayın. Şimdi genel yatırımcıların hem Türkiye'de hem dünyada en merak ettiği yatırım bu süreç içerisinde altın. Çünkü altına çok büyük bir ilgi vardı son süreçte. Yaşadığı düzeltme evresi içerisinde de yatırımcılar artık altında hareketlerin tamamlandığını, daha büyük düşüşlere artık hazır olunması gerektiğini, altın balonunun patladığını vesaire söylediler ki bu söylemler sonrasında altın düştü. üç bin dokuz yüz bölgesinden toparlanmaya başladı. üç bin dokuz yüzden dört bin dolar seviyelerine geldi. İndikatörlerde benim takip ettiğim kendi indikatörlerimde düşen trendi altının durdurduğunu bariz bir şekilde ben görüyorum. Bu hafta bu toparlanmanın daha fazla devam etmesi, yukarıya doğru gidişler adına sinyallerin gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi daha kısa vadeli zaman diliminde baktığımızda mesela bazıları bu dört bin yüz altmış sekiz dolar seviyesinin kırılmasıyla al-sat ihtimalini nasıl değerlendirebileceğini soruyorlar. Hani ben buradan satsaydım da alttan daha da uyguna alsaydım yorumu yapanlar şunu unutmaması lazım. İç piyasalarda, kuyumcularda, bankalarda işlem yaptığınızda ortalama yüzde bir buçuk satarken yüzde bir buçuk da alırken kur makası farkı ödersiniz. Yani yüzde üç ile yüzde dört arasında bir kaybınız olur. Burada düşüşün olduğu bölgeler itibariyle dört bin yüz yetmiş bölgesi itibariyle bu işlemi yapmaya kalktığınızda şu anda tekrar geri almak istediğinizde buradaki karınız en fazla yüzde bir, yüzde iki olur. O yüzden kısa vadeli zaman dilimi içerisinde altın ile alsat yapmak çok mümkün değildir. Altına yatırım yapıyorsanız altını elinizde tutarsınız. Önümüzdeki süreç içerisinde tutmaya da devam edersiniz. Mantıklı düzeltmeler olduğunda da yeni yatırımlar yaparsınız. Bakın biz altını çok uzunca bir süredir çok iyi maliyetlerden değerlendirdik. Geçtiğimiz hafta içerisinde Merkez Bankası dahil artık altın yerine dolara doğru bir yönelme gösterebilir demiştim. Merkez Bankası'na atıfta bulunarak çok altın aldılar. İyi maliyetlerde aldılar. Kar alabilirler. Kısmi olarak altınlarını azaltabilirler dedim. O haber akışı sonrasında, o anlattıklarım sonrasında Merkez Bankası altın rezervlerinde biraz azaltmaya gittiği haberlerini okuduk birkaç gün sonra. Ki bu haberlerin geldiği yer herkesin altın konuştuğu bölgeydi. Vietnam'a kadar bütün ülkelerde herkesin altına koştuğu süreçti. İşte kar alımı dediğimiz, elinizdeki miktarın azaltılması dediğimiz hamleler ancak bu noktalarda yapılır. Ama bu düşüş geldikten sonra bu nokta itibariyle yapılmaz. Çünkü artık yeni alıcıları topladığı bir alana gelmiş durumda. Bu durum benzer şekilde gümüşün ons tarafı için de geçerli. O da bulut bölgesine geldikten sonra bir alım işareti burada verdim. Bu verdiğim işaret sonrasında gümüşte de yüzde beş kadar bir yükseliş gelmiş durumda. Şuraya kadar bakarsak yüzde altı kadar bir yükseliş vermiş durumda. Ama al-sat konusunda bir şeyler söylemek gerçekten kolay değil. Kısa vadede kur makasları aracı kurumlarda, bankalarda ya da kuyumcudan almak istediğinizde yüksek. Bu işin realitesine de bakmak lazım. Hem altında hem gümüşte aldığınızda orta vade için en az üç beş ay ben elimde tutarım düşüncesiyle alıp elde tutmak en mantıklı seçenek ve senaryolar. Bakın yıl sonuna doğru gidiyoruz. Önümüzdeki süreç içerisinde dolar T L desteği de gelmeye başlayacak bunlara. Bakın Ocak ve Şubat aylarında dolar T L'den de ekstra destekler geleceğini düşünüyorum. Gram altın ve gram gümüş kendini en kötü ihtimal dahilinde koruyacağı, Fiyatını koruyacağı bir akış gerçekleştirir. Kendinizi kötüye hazırladığınızda durum bu. İyiye hazırladığınızda da daha iyi kazançları yine karşımıza getirecek. En azından benim düşüncem bu şekilde. Ki gram altın tarafında da beş bin üç yüz T L seviyeleri benim işaret ettiğim bölgeydi. beş bin iki yüz elli beş bin üç yüz bölgesine temas etti. Buradan yukarıya toparladı. beş bin dört yüz T L seviyelerinde fiyatlanan bir gram altın var. Kapalı çarşıda beş bin yedi yüz T L gibi bir fiyat içerisinde ben bu düşüş trendlerini, bu ürünlerin durdurduğunu ve yükselişlerin yeniden başlayacağını kendi adıma düşünüyorum. Bakın gümüşün gram tarafında da altmış iki bölgesi gayet iyi çalıştı. Burada da aynı şekilde bulutun içerisine girdi ve buradan toparlanma gayreti devam ediyor. Umuyorum ki daha fazla yükselişleri önümüzdeki süreç içerisinde yeni değerlendiren, dipleri değerlendiren yatırımcılarla birlikte arkamıza yaslanarak izlemeye ve kazanımları büyütmeye devam edeceğiz. Borsa İstanbul yatırımcıları için ise endekste yaptığım şu yorumu tekrar gözden geçirmek isterim. Bakın on bin yüz seksen sekiz seviyesini koruduğu müddetçe yeniden yükseleceği bir akış gösterebileceğini anlatmıştım. Daha önce dokuz bin altı yüz bölgesiydi bu bölge. Bulut bölgesini haftalıkta o da çok iyi korudu. Burayı koruması itibariyle yükselen bir akış gösteriyor. Bugün gelen enflasyon dataları beklentilerden daha iyi geldi. İç piyasada da biraz daha normalleşme havaları içerisinde Borsa İstanbul'da biraz yukarıya doğru tırmanma gayreti içerisinde. Bakın şu nokta önemli. iki yüz elli altı doksan sekiz bölgesini kazanmış durumda olan bir Borsa İstanbul var. Dolar bazında, dolar paritesinde endeks bu seviyenin üzerinde. Bu seviyeyi korumaya devam ettiği sürece Borsa İstanbul'da kazanımlar bir süre daha devam eder. Yakın olarak takip edilmesi gereken seviye bana göre burasıdır. Buranın altında günlük kapanış gelirse yeniden riskli bölgeye dönmüş olur Borsa İstanbul. Kripto para piyasasındaki son durumlara baktığımızda Bitcoin son beş haftalık zaman dilimi içerisinde sadece bir tane yeşil mum yaktı. Arka arkaya kırmızı mumlar ama her halükarda koruduğu bir yüz dört bin dolar bölgesi oldu. Burayı iki defa test etti. Bakın bulut bölgesi de yukarıya doğru tırmanmaya başladı. Bulut biraz daha aşağıda şuralardaydı. Önceki hafta ve ondan önceki hafta, iki hafta üç hafta önce bulut bu bölgedeydi. Şimdi bulut biraz daha yukarıya tırmandı. Şu anda bulunduğu yüz altı bin dolar ve yüz yedi bin dolar aralığı Bitcoin'de bir destek işlevinde çalıştığını düşünüyorum. Altcoin'lerdeki sirayeti çok daha ağır oldu. Küçük altcoin'ler ciddi anlamda ezilmeye devam ediyor. Ki fiyat anlamında önceki videolar içerisinde ekleyecek büyük değişkenlikler yok. Bakın Ethereum, X R P ve Solana dışındaki altcoin'ler, küçük altcoin'ler çok ciddi düşüşlerle sınandığı bir dönemden geçiyoruz. Ethereum'a baktığımızda onun da bulut bölgesi üç bin üç yüz bölgelerinden üç bin altı yüz bölgelerine kadar tırmanmaya başladı. Buradaki açılmayı görüyorsunuz. Yani hali hazırda şu anda içinde bulundukları fiyatlar içerisinde destekler yukarıya doğru tırmanmaya başladı. üç bin altı yüz elli bölgesi burada zaten Ethereum'un destek bölgesi. Önümüzdeki günler içerisinde bu seviyeleri koruması ile birlikte potansiyel toparlanma yeniden başlamalı. Biz başlamalı dedik diye Böyle bir şey garanti olacak diye bir şey yok. Bakın global trendde takip ettiğimiz bu gidişler içerisinde en beklemediğimiz durum kripto para piyasası içerisinde yaşanan bu vaziyetler oldu. Bakın X R P'deki güncel görünümde de hem bulut bölgesini kazanamadı hem potansiyel trend kırılımını gerçekleştiremedi. Büyük boşluk içerisinde hareket etmeye devam ediyorlar. Bakın ben burada son videoda da anlattım bunu. iki yirmi iki altmış beş aralığında büyük bir boşluk içerisinde hareket ediyor X R P. Aynısını Ethereum için de söyledim. Bakın açıp tekrar gösteriyorum. dört bin iki yüz ile üç bin altı yüz elli bölgesi aralığında büyük boşluk alanda hareket ediyor dediğim alan yüzde on beşlik bir alan. Bakın arada bir destek ya da direnç çizmedim burada ki büyük boşluk hareketlerini göstermeye devam ediyor. Potansiyel yükseliş dönemi ancak bu bölgenin kazanımıyla başlayacak. Ama düşüş anlamında da daha fazla düşüş bu ürünlerde beklemiyorum. Çünkü potansiyel olarak gösterebileceği düşüşleri zaten fazlasıyla yatırımcıya yaşattılar. Bakın Solana'da da yüz yetmiş dört yüz yetmiş beş dolar bölgesi destek olarak çalışmaya bu bölgede devam ediyor. Daha aşağıya indiğimizde bakın Cardano, Link, Ondo gibi coinlerde zayıflamanın daha da fazla olduğunu görüyoruz. Bizim yatırımcılar olarak çok canımızı sıkan hareketler oldu. Bitcoin dominansında da en ufak bir zayıflamayı hala görmedik. Yeşil bulutu yakması itibariyle paranın Bitcoin'e aktığı, altcoin'lerin değersizleştiği dönem hala devam ediyor. Demirbaşlar nispeten daha fazla ayakta kaldığını görüyoruz. Bakın Others dominansta yine bunu görüyoruz. Top on dışındaki dominansta şu anda bulunduğu alan Ekim ayının en dip alanlarında altcoin'ler. Ekim ayını bırakın dört yıllık zaman diliminin en dibinde olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle geriye doğru dönüp baktığımızda iki bin bir dönemindeki diplerde hareket ediyor altcoin'ler. Ve küçük altcoin'lerde yatırımcı gerçekten hiç para kazanamadı. Bulut bölgesini geçtiğimiz dönem içerisinde kazanamadı ve burada şu bölgeye kadar bulut bölgesinin indiğini varsayabiliriz artık. Yani önümüzdeki süreç içerisinde yüzde yedi nokta sıfır sekiz bölgesini kazanması küçük altcoin'lerin toparlanması anlamına gelecek benim için. Genel olarak kripto para piyasası adına söyleyecek çok bir şey yok. Geçen haftaki fiyat akışları aynen devam ediyor. Büyük bir bant içerisinde altcoin'ler hareket etmeye devam ediyor. Hem Bitcoin hem Ethereum hem X R P hem Solana benzer hareketler sergiledi. Çok büyük bir volatilitenin içerisindeyiz ve bu volatilitenin bitmesini, fiyatların toparlanmasını beklemeye devam ediyoruz. Yeni aksiyon anlamında benim aldığım bir aksiyon yok. Global trend pozitifliğini sürdürmeye devam ederken kripto para piyasasının geride kaldığını ben de kabul ediyorum. Burada eksikliğimizi de kabul ediyoruz. Ama nihayetinde görebileceğimiz şey global pozitif giderken negatif giden bir piyasa koşuluyla karşılaştıysak önümüzdeki kısa vade zaman dilimi içerisinde global negatif olsa dahi burada bir pozitif hareket söz konusu olur. Ortalamalara, benim indikatörlere ve diğer metriklere göre piyasanın yükseliş dönemine girmese dahi yukarıdaki üst bantlara yeniden tırmandığı hareketler Diye düşünüyorum. Beklemeye, izlemeye, bu piyasaları takip etmeye devam edeceğiz. Bunların dışında ilave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.